Her yaş diliminde yapılabilecek bir tedavi metodu. Özellikle kulak zarının arkasında orta kulak dediğimiz hava dolu boşlukta sıvı birikmesi kronik seröz otit dediğimiz bir duruma yol açar. Eğer bu sıvı kendiliğinden direne olmadığı takdirde bizim buraya müdahale etmemiz gerekir. Burada bizim alternatif metotlarımızdan bir tanesi kulak zarına, özellikle kulak zarının beşte biri oranında orada bir pencere açmak adını verdiğimiz tüp uygulamasıdır. Aslında halk arasında tüp deyince böyle gözde canlandırılamıyor ama özellikle aslında kulak zarından drenajı sağlayacak bir pencere açmaktır. İşin özü bu. Yaklaşık mercimek tanesi kadar bir kulak tüpü operasyonla zarın üzerine yerleştirilir. Bunlar geçicidir. Yaklaşık bir yıl içinde kendiliğinden kulak kiri şeklinde atar. Buradaki koyma amacımız ise kulak arkası, zarın arkasında biriken sıvının oradan akmasını sağlamak. Çünkü özellikle bizim orta kulağın havalanmasını sağlayan yapı östaki kanalı dediğimiz burnumuzun arka tarafıyla orta kulak arasındaki kanaldır. Bu kanal bazen çocuklarda geniz etinin büyümesiyle tıkanır. Bazen de erişkinlerde yapısal olarak tıkalıdır ve daha dardır. Dolayısıyla bu kanal açıldığı takdirde drenaj sağlanır ama kanal tıkalı olduğunda iki alternatifimiz vardır. Ya bu kanalı açmak zorundayız ya da kanal tıkalı olduğu takdirde de kulak tüpüyle oradaki havalanmayı sağlamak zorundayız. Kulak tüpünün amacı bu havalanmanın sağlanmasıdır. Ameliyat sonrasında özellikle kulak tüpünde bizim için en önemli dikkat etmemiz gereken şey banyoda ya da havuza, denize girerken kulağa su kaçmamasına dikkat etmeliyiz. Çünkü kulak zarı bir nevi orta kulağı koruyan bir perdedir. Bu perdeye pencere açtığımız zaman oradan direkt sıvı girişi olabileceği için banyoya girerken kulağımızı özel tıkaçlarla kapatmamız gerekir. Yaşam kalitesi anlamında olumsuz etkisi yoktur. Sadece dikkat etmemiz gerekir.